Merhaba arkadaşlar, bu videomda biyolojik savaşın bilinen en eski örneklerinden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Düşmanların içme suyu olarak kullandıkları kuyulara insan ve hayvan cesetlerini atmak, kuşattıkları şehirlerin surlarının içerisine mancınıkla vebadan ölmüş cesetleri atmak ki bu 14. yüzyılda yapılan bir şey. Böylece içeri veba hastalığını bulaştırarak az bir zayiatla içeri istila etmek. 18. yüzyılda mesela Kuzey Amerika İngiliz kuvvetlerinin komutanı Sir Jeffrey çiçek hastalığına yakalanmış insanlardan aldığı battaniyeleri Kızılderililere giydirerek vererek onlar Kızılderililerin onlarcasının ölmesine sebep olmuştur. Gene 2. Dünya Savaşı'nda 1939-42 yıllar arasında Japonlar Mançurya'da veba, kolera, çiçek, tüberküloz, ateş ve difteri gibi çeşitli enfeksiyon hastalıklarını esirler üzerinde deneyerek büyük bir katliam yapmışlardır. 1950 yılında Amerika ordusu biyolojik bir silah denemek amacıyla San Francisco şehrine bakteri salmıştır ve onlarca kişi ölmüştür. Bunu örtbas etmiştir Amerika. Ve eski Sovyetler Birliği Savunma Bakanlığı'na bağlı bir kuruluşun biyolojik silah üretim amacıyla 55 bin bilim insanını istihdam ettiği bilinmektedir. Bakın çok enteresan, 55 bin kişi biyolojik silah üretme maksadıyla bir yerde istihdam ediliyor bilim insanları. Gene Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir pelikan tesadüfen yakalanmıştır. Pelikanın üzerinden bir çip çıktı. Bu çipin İsrail'e ait olduğu, İsrail tarafından resmi kanallar tarafından söylendi. Ama çok enteresan bir şey var. İsrail açıklama olarak göçebe kuşların yaşam formlarını inceliyoruz demiştir. Yani bir pelikan kuşunun Güneydoğu Anadolu yolu üzerinden göç ettiği tarihte görülmemiştir. Böyle bir şey de mümkün de değildir. Belki de askeri üslerimizi inceliyorlardı. Belki tarım alanlarını inceliyorlardı. Belki oradaki madenleri takip ediyorlardı. Bunları bilemiyoruz. Dünya o hale gelmiş ki 6 saniye içerisinde onlarca çocuğu sarin gazı ile öldüren bir dünya, Batı dünyası var şu an karşımızda. 7 milyar insanın 7'de biri aç, Dünyanın 5'te biri 1 doların altında gelir alıyor ve dünyada 400 milyon yetim var. Bu yetimlerin çoğu da ne yazık ki Müslüman ülkelerin evlatları, Müslüman çocukları. 22 Osmanlı kalıntısı Müslüman ülkenin bir kısmını Batı kendine benzetti. Onların çocuklarını aldı, Amerika'da okuttu. Daha sonra onlar kral olarak geldi, yönetici olarak geldi. Amerika ve İngiliz'in kültürüyle yetiştiler. Kendi gelenek ve göreneklerini onlara unutturdular ve onları bir takım oyunlarla başa getirdiler. Bu dönüştürmenin adına Arap Baharı adı verildi. Bakın bugün ordumuz Bahar Kalkanı harekatı yapıyor. Lütfen dikkat. Bir sonraki videoda korona virüsüyle ilgili bir çekim yapacağım. SARS, kuş gribi neden oldu? Bunun altında yatan kimler? 8 tane Dünya Sağlık Örgütü yöneticisi var. Bunların ilaç firmalarıyla ne alakaları var? Bu 8'i de ilaç firmalarının yöneticileri, aşı üreten firmaların ya sahipleri ya da onlara bilgi veren, akıl veren kişilerden oluşuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.